Ben istediğimi alana kadar yaşasın. Ama kaçamayacak kadar da döver. Ben çıkıyorum.
Kadir. Utanmadan bir de kendine babayım dedirtiyorsun. Ulan baba olan adam kaçırır mı lan ha? Bana bak. Senden anca Noel Baba olur. Ay. Ah. Noel Baba Kadir ha? Bak oğlum, Kadir abiniz soyunuyor. Vereceğim adresten kırmızı bir Noel Baba kostümü alın Kadir abinize. Ay. Kırmızı don falan da ha? Takılırız vallahi. Oh oh oh, onu yapma işte. O olmazsa çünkü Noel Baba'nın Noel Babalığı kalmaz. Oh oh oh. Bir kere yap, hepimiz duyalım. Çocuklar da jüri olsun ha.